Büyük anne, bize Caillou ile ilgili bir hikaye okur musun?
Bugünkü hikayemizin adı Rozi Caillou`ya abi olmayı öğretiyor.
<laughs> Bum.
Caillou bloklarıyla oynamaktan keyif alıyordu ve şimdi de tüm dünyadaki en uzun kuleyi yapmaya karar vermişti.
Aa,
Bu Caillou'nun şimdiye kadar yaptığı en uzun kuleydi.
Bum.
lütfen yapma Rozi. Oo, yolumu bozdun Rozi. Git ve kendi oyuncaklarınla oyna. Rozi. Rozi, onları bana ver. Anne. Rozi sürekli benim oyunumu bozuyor.
Belki sadece seninle birlikte oynamak istiyordur.
Ama ben onunla oynamak istemiyorum ki.
Caillou, şu anda meşgulüm. Her zaman problemlerini ben çözemem canım.
Ama anneciğim.
Sen ve Rozi problemlerinizi çözmeyi öğrenmelisiniz.
Hayır, öğrenemeyiz.
Caillou!
Caillou, Rozi tarafından rahatsız edilmeden kitabını okuyabildiği için çok mutluydu.
Git başımdan Rozi. Hemen odamdan dışarı çık.
Aa, hayır, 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 hayır.
<laughs>
Aa.
Git buradan.
Hmm. Hmm. Aa.
Sana git buradan dedim.
Kitaplar okumak içindir, vurmak için değil.
Sana git dedim.
Caillou, Rosie'yi sen mi ağlattın canım?
Hayır.
Rozi artık onu rahatsız etmeyeceği için Caillou mutlu olmuştu. Çok uzun bir süre odasında tek başına oynamıştı. Ama artık sıkılmaya başlamıştı.
Hey.
Oyun oynamak istemişti ama bu sefer tek başına olmak istemiyordu. O yüzden Rozi ile ilgili düşüncelerini değiştirdi.
Rozi.
Caillou, Rozi ile oynamanın eğlenceli olduğunu hatırladı.
Gözlerime inanamıyorum.
Ve şimdi de Rozi ile oynamaktan o kadar keyif alıyordu ki annesinin bölmesini istemiyordu.